Trabzonspor sezonu bugün açıyor.
Hı hı. 10. sırada 22 puanda.
İkinci yarının ilk maçına çıkmıyor. Bugün ilk maçına çıkıyor. Şenol Güneşli ilk maçına çıkıyor. Öyle düşünüyorum. Çünkü bir türbülanstaydı. Uçak düşecek mi, inecek mi, kule izin verecek mi? Alan bulamazsa denize mi inecek? Yeleklerinizi hazırlayın. Şey yaptı şu anda. Bir moral buldu Antalyaspor galibiyetiyle.
Aynen.
Ben bugün ilk maçına çıkacak diye düşünüyorum. Takviye de yapacağını düşünüyorum. Neden puanını sordum biliyor musun?
Neden?
Benim futbol görüşüme göre iddialı konuşurum ben böyle konularda. Belki hata yapıyorum aslında. Ders almıyoruz iddialı konuşup <laughs> yanıldığımızda. 22 puan mı aldı? Diyorum ki en az 10 puan fazla alacak ikinci periyotta. Yani 32 puan daha koydum mu ne yapar? 22, 32 daha sezon şeyini sana finalini göstermiş oldum.
55.